Abi cuma günü bomba gibi olmalısınız. Bu adam bize lazım. İşi çok iyi biliyor. Sizi beğenirse albüm ortak olacak.
Bir dakika Mehmet. Kim bu herif ya? Nereden buldun?
İ M Ç'den piyasanın en iyisi.
Ne yani? Piyasanın eline mi düşeceğiz?
Ya İ M Ç'den olunca illaki piyasadan mı olması gerekiyor canım?
Evet.
Belki adam alternatif bir yapımcı.
Ne olacak ki? Fantazi, arabesk bu aralar çok moda. Çok satarsınız.
Nereden biliyorsun müziğimize abuk subuk fikirlerle karışmayacağını?
Ya şansımızı denemenin ne zararı var ki?
Zeynep'e katılıyorum kanka. Müziği beğense de kesin şöyle yapın böyle yapın muhabbeti olacak.
Ya mutlaka her yapımcı müziğe karışır. Önemli olan yapımcının kalitesi. Güvenin bana. Yeter ki sizi beğensin, gerisi kolay. Diyorum ki herkesi ayarlayıp bar tıka basa dolu havası yaratalım. Etkileriz adamı.
Mehmet'i nasıl sokacaksınız bara? Peruk takarak falan mı? Haluk pek mutlu olmaz herhalde onu görünce. Aman neyse canım, sen de gitmeyi verirsin.
Ben Haluk'la konuşup Mehmet olayını hallederim abi. Albüm için her şeyi göze alacağız.
Mehmet'le ilgili problem ne?
Kovulduğum bar vardı ya. O gece kovulmamızın sebebi Mehmet'in barda eski sevgilimi yumruklamasıydı.
Arkadaşlar, adam geçmiş bir olay yüzünden ekmek paramızla oynamaz herhalde.
Ee, arkadaşlar ben gelmesem de olur. Yani siz çıkın, çalın, beğendirin. Ben orada olamasam da her zaman sizin yanınızdayım.
Ay çok duygulandım. Mendili olan var mı?
Size göre her şey o kadar kolay ki.
Gel.
Gelmiyor musun? Niye hazırlanmadın?
Deli misin ya? Yollamazlar beni.
Ya ama bu ilk albümüm. Ben annenden izin alırım.
Ortalık daha yeni sakinleşti. Hem sen ne diyeceksin? Anne senin paralarla albüm çıkarıyoruz. Yeşim'in mutlaka gelmesi lazım mı? Zaten kesecekler seni. Bari ben bilmiyor olayım.
Bak öldürmeyen Allah öldürmüyor. Sen bile hayattasın hala kuzen. Merak etme fıstık. Gelince her şeyi sana bütün ayrıntısıyla anlatırım.
Tamam, başarılar. Tolga'ya da başarılar dile, öp benim için.
Ha, bir akıllı herifi öpmem eksikti. Oldu.
Biliyorum Levent. Evet ağır konuştum. Biliyorum. İşte telafi edelim diyorum ben de. Tamam. Geleceksin yani. Harika. Kapat, ben adres sana mesaj atıyorum şimdi. Bay bay. Bay bay. E Mehmet kalabalık olalım demedi mi?
Ha.
Her şey sizin için yani.
Ben de Ezgileri arayayım bari. Kim var kim yok toplayıp gelsinler.
Yok ben aradım, ulaşılamıyor.
<laughs>
Abi sana sürpriz birkaç haberim var.
Sen de haftada bir son dakika flash haberlerle geliyorsun. En son demo vermiştin. Şimdi de albümü mü getirdin? <laughs>
Abi yok, çıkarmadık ama çıkarmaya yakınız. Bir sponsor bulduk, o da bize bir yapımcı buldu. Bu akşam da bizi izlemeye geliyor.
Vay vay vay. İşi amma ilerletmişsiniz siz ha. Bu azimle yakında barımı da elimden alırsınız siz. <laughs> Tam ekip mi çıkmak istiyorsunuz bu akşam?
Evet, aynen öyle ama...
Çok iyi olur ya. Bakarsın bundan sonra ekip çıkarsınız. Burada size bir konser albümü yaparız.
Abi güzel fikir de bir problem var. Yapımcıyla beraber sponsor da gelecek. Sponsor...
Bunun neresi problem? Adam parayı bastırmış gelecek tabii.
Yani teorik olarak bir sorun yok zaten. Pratik olarak var.
Hocam konuşsana. Sen bir gün çatlatacaksın beni ya.
Abi sponsorumuz bardan kovdun Mehmet.
Yapma ya. Başka adam mı bulamadınız?
Abi böyle bir durum oldu işte. Artık bizi idare edeceksin.
Abi şuradaki şampanya kaçı acaba?
doksan milyon lira.
O- of ya. Peki şunun yanındaki ne kadar?
seksen yedi milyon lira.
Servet bu şampanyalar be.
Sana on milyona köpüklü şarap vereyim.
Aa, harika olur abi. Tamam ondan olsun. Sen abi bir de yanında cep kaynağı verir misin abi?
Tabii. Buyurun.
Buyur abi.
Buyurun.
Sağ ol. İyi akşamlar, abi.
İyi akşamlar.
Bir de tabii girerken düşüyor olmasaydım daha güzel olacaktı da.
Oğlum senin zamanında yanlış güdümlenmiş beynini niye benimle yoruyorsun? Git başka müsait bir yerde infilak et. Ne beni yor ne de kendini. Allah Allah. Hadi abicim bir iki. Bak ortamlar gayet müsait. Zemin çiçek içinde.
Vazife her zaman önce gelir. Senin gibi dış kaynaklı mihraklara kapılmayacağım. Program bitmeden buradan hiçbir yere kımıldayamazsın. Abartılık yapma.
Oğlum benim burada vuracağım iki tane davul parçası seni niye bu kadar alakadar ediyor? Bir anlasam hayatı çözeceğim ama... Abi ben... Ya bırak, bırak ya.
Grubumuz nasıllar? Formda mıyız? İşte abi yapımcı takımımız burada. Hadi gelin aşağı tanıştırayım. Hadi.
Niye üç kişi gelmişler ki? Sanki Eurovision'dayız.
Ee, baş yapımcının kulağı sakatlanırsa yedek olarak. <laughs>
Hadi yürü.
Hadi abi.
Ben gelmiyorum abi.
Yürü. Nereye
Nasıl gelmiyorsun ya?
Bana ne ya? Ben bu akşam çalıyorum.
Sen bu grubun davulcusu değil misin?
Ben.
Kalk abi kalk.
Çok çok güzel olmuşsun. Seni daha önce hiç böyle görmemiştim. Her şey çok yakışmış.
Sağ ol kanka. Sen de çok iyi görünüyorsun. Hadi şu elemanlarla tanışalım. Her an köfteciliğe dönebilirim.
Abi bıraksanıza ya. Mecbur muyum ben gelmeye? Nerede abi yapımcı? Oo.
Ee, merhaba gençler.
Arkadaşlar tanıştırayım. Ünlü yapımcımız Kenan Koyuncu ve ekibi Daral Bey ve Cabbar Beyler. Kenan abi bu da bizim grubumuz. Cem,
Memnun
Merhaba.
Tolga, Selçuk, Zeynep, Derya ve baterist güvenliğimiz Oğuz.
Merhaba. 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 Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba Oğuz. Ee, memnun oldum gençler. Bu akşam onca işimin arasında burada bulunmamın nedeni... Gelmemin nedeni...
Mine. Levreğim baksana neler aldım. Bu geceyi hiçbir zaman unutamayacaksın. Mine, kocan geldi diyorum. Neler kaçırdığını bilmiyorsun. Ben yerinde olsam çabucak gelirdim Levreğim. Aa, telefonunu da burada unutmuş. Alık levrek.
Her geçen zaman dilimleri sonrası yaptığın, her seferinde biraz daha daraldığını hissettiğin zaman hesapları süremi tükeniyor, yoksa tükenen sen misin? Her geçen zaman dilimleri sonrası yaptığın, her seferinde biraz daha daraldığını hissettiğin zaman.
Ya toprağım, müzik iyi ama uyumda, imajda bazı problem sayılabilecek düzeltilmesi gereken küçük nüanslar var. Örneğin şu esmer kız fena değil ama azıcık derecesini açacak. Müziğe de yeni sesler katmak gerekecek.
Bu sound'u biraz bize yaklaştırmak lazım.
Evet abi.
Müzikte ses zenginliği başarıya giden önemli unsurlardan biridir.
Doğru diyorsun abi.
Neyse, ben ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapıyoruz abi?
Sen bizim oğlanları bir toparla bakalım.
Tamam abi.
Yarın bir de öyle bakalım.
Tamam abi.
Mehmet kardeş, sen de üçte bizim oraya getir gençleri.
Tamam abi. Tamam.
Bir de bu grubun büyük sorunlarından biri görsellik. Esmer'in biraz samimi, biraz seksi görünmesi şart. Çok sert bakıyor. Dövecek gibi. Ne öyle?
Yeşim merhaba. Geç bir saatte aradığımın farkındayım. Kusura bakma, müsait misin?
Yok canım, uyumamıştım daha. Sesin kötü geliyor, bir şey mi oldu?
Mine hala eve gelmedi. Meraktan öleceğim. Cebini de evde unutmuş. Senin haberin var mı diye soracaktım.
Hiç haberim yok vallahi. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ya endişelenme, gelir, takılmıştır bir yere.
Olabilir derdim ama haber vermeden mümkün değil bir yere takılması. Olabileceğini tahmin ettiğin bir yer var mı?
Aa, bizimkilerin barda programı var bu gece. Belki oradadır. Sen bir Tolga'yı ara. Oradaysa bu aralar gelir, panik yapma.
Sağ ol Yeşim ya. Rahatladım biraz. Çok sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ha Mahmut. Burada burada merak etme. Telefona vereyim mi?
Yok istemem. Bana haber bile vermek zahmetine katlanmadığına göre ona iyi eğlenceler dilediğimi söyle sadece. Bunun için miydi ha?
Beraber gidelim.
Mahmut aradı. Sana iyi eğlenceler diliyor.
Öyle mi? Teşekkür ederim kendisine. Hep böyle incedir. Hep beni düşünür.
Mine gelsene sen biraz. Sen kendinde değilsin. Kaç bira içtin sen ya?
Hop hop. Bir dakika, siz niye karışıyorsunuz ki? Bir dakika, abin falan mı senin?
Sen git Arzu'yla ilgilen. Bak şuradaki adamın ağzına giriyor. Sonra hoşlanmadığın şeyler olacak.
Ne biçim konuşuyorsun sen Mine ya? Bana ne Arzu'dan? Gel sen bizim masaya kahve falan içelim. Gel yürü.
Bırak! Herkes ahlak polisi kesildi ya. Bu var ya bu. Sana bunu yaptıklarını bir anlatsam. Bakma bu yaptığı ayaklara. Hadi gidelim buradan. Bastı burası bana.
Ne oluyor abi ya?
Tolga kim o Mine'nin çıktığı adam?
Yeni sorunumuz Zeynep'ciğim.